Oğlum, ne yapıyorsun sen ya?
Git abi ya. Kıracağım kalbini olacak yani.
Ben ne dedim abi?
Sen de onlar gibi düşünüyorsun.
Emre, senin canın sıkkın, çatacak yer arıyorsun.
Haklısın abi. Hiç keyfim yok. Ya kızgınım abicim. Cemre'ye kızıyorum.
Ne yaptı oğlum kız?
Abi sorun da o işte. Hiçbir şey yapmıyor.
Ne istiyorsun oğlum ya?
Ya ne bileyim abi. Evlenelim dedim, hayır dedi. Birlikte olalım dedim, onu da kabul etmedi. Yakalanınca kesin beni terk edecek dedim. Etmiyor. Ya ne yapmak istiyor bu?
Kadınlar böyledir. Yeni mi anlıyorsun?
Sevgi öyle değil ama.
Tamam da bu işin sonu nereye varacak?
Hah, Sevgi arıyor.
Ajan, bıktım artık. Atacağım kendimi köprüden.
Oğlum saçmalama. Benim gibi konuşmaya başladın.
Ne yapayım ajan? Çekil hayat benimki. Sürekli bir olay, bir sorun.
Kızacaksın ama. Sakın sen sorunları üstüne çekiyor olmayasın.
Ne diyorsun ajan ya?
Her şeyi çok zorluyorsun Mert. Başına gelecekleri bile bile galeriye gittin. Gitmedin mi?
Dayanamadım ajan. Ne olup bittiğini kendim görmek istedim.
Kardeşim, aşk gözle değil, ruhla görülür.
Bırak oğlum şöyle filozof gibi konuşmayı. Ne dediğini anlamıyorum.
Arkadaşım sen bu Gülçin'i seviyor musun?
Evet.
O zaman biraz rahat bırakacaksın kızı.
Mert burada.
E ne olmuş?
En iyisi ben gideyim.
Saçmalama kızım, ne oldu yine?
Mert'le tartıştık.
Teo yüzünden mi?
Evet.
Kızma ama Mert haklı.
Nasıl ya? Benim erkek arkadaşım olamaz mı ya?
Bak şimdi. Sakın bakma Gülçin orada. Bakma.
Teo'nun öyle olmadığını hepimiz biliyoruz Gülçin'cim.
Medyum musunuz efendim? Ben gidiyorum.
Nereye?
Teyzeme.
Of.
Aa!
Ne haber çocuklar?
İyidir Eren, senden ne haber? <laughs>
Gelin bakalım.
Hocam biz...
Tamam, bana bahane uydurmayın. Aslında çok iyi dansçılar olduğunuzu sanıyorsunuz, değil mi?
Hocam.
Sözümü kesmeyin. Dünyada ne kadar çok dansçı var biliyor musunuz? Her yıl Rusya'da, Amerika'da, İngiltere'de ve dünyanın yüzlerce ülkesinde onlarca akademiden binlerce öğrenci mezun oluyor. Ama şimdi sorsam dünya çapında kaç tane dansçı sayabilirsiniz? İki elin parmaklarını geçmez, değil mi?
Hı hı.
Neden biliyor musunuz? Çünkü onlar bedenleriyle değil, ruhlarıyla dans eder. Dansa ruh katmak içinse sadece yetenek ve dansı sevmek yetmez. Önce o kültüre, o bilgiye sahip olmak gerekir. Tıpkı Atatürk'ün dediği gibi, nasıl tarihini bilmeyen bir milletin geleceği olamazsa, bale tarihini bilmeyen bir dansçının da geleceği olamaz. Anlıyor musunuz? Beni çok ama çok büyük hayal kırıklığına uğrattınız. Halbuki sene sonundaki bursu ikinizden birinin kazanacağından o kadar emindim ki.
Hocam biz çok çalışıp halledebiliriz.
Sizi buraya pişmanlıklarınızı dinlemek için çağırmadım. Size güvendiğim için pişman olduğumu söylemek için çağırdım. Şimdi gidebilirsiniz.
Ne oldu da tartıştınız yine?
Sen hiç konuşma. Sergide Gülçin'i yalnız bırakıp gitmeseydin bunlar başımıza gelmeyecekti.
Şimdi kabak benim başıma mı patladı?
Yalan mı?
Mert, aklını başına al. Gülçin çocuk değil, kocaman kız. Bir şey yapmak isterse kendi bilir. Hem sen bizi mi takip ettin?
Etmişler vallahi ama benim haberim bile yok. Sakın Yasemin'e benimle ilgili hiçbir şey söyleme.
Yazıklar olsun sana be ajan. Yasemin'in korkusundan ne yapacağını şaşırdım be oğlum.
Kolay değil arkadaşım. Onun için bu kadar uğraştıktan sonra sizin salaklıklarınız yüzünden aramız açılsın istemem.
İyi tamam tamam anladık.
Ayrıca sen bana laf edeceğine kendine bak. Siz niye Emre'ye sahip çıkmadınız?
Hayda. Ne alakası var şimdi Eren?
Var tabi oğlum. Sevgili otele giderken hanginiz karşı çıktınız? Bir ben uyardım Emre'yi.
Var ya, satıcının allığı çıktım be ajan.
Boşuna Korkut'a kızma. Aranızda aklı başında olan tek kişi o.
Hı.
Sen ne dediğin farkında mısın Eren? Korkut'tan bahsediyoruz. Süpermen Korkut'tan.
Hı.
Kafayı vurdu mu bir ay Berkola Korkut'tan bahsediyoruz.
Gördüğün gibi artık öyle değil. Üstelik bu hali bile sizden iyidir.
Allah'ım lütfen bütün bunlar rüya olsun ya. Lütfen.
Hı hı.
Buyurun.
Teyze, müsait misin?
Gel bakalım sarı ördeğim. Sizinle uğraşmaktan diğer öğrencilerin işlerine vakit bulamıyorum.
Nasıl yani? Derdim biliyor musun?
Yasemin değil mi? Notlar ulaştı elime.
Aslında ben başka bir iş için gelmiştim ama... E, Yasemin'in durumu kritik mi?
Görünüşe göre öyle. Şu anki ortalaması burs için yeterli değil. Dönem sonuna kadar toparlayamazsa bursunu kaybedecek.
Merak etme teyze ya. Çok çalışır toparlar.
Umarım dediğin gibi olur Gülçin'cim. Sahi, senin derdin neydi?
Ne alakası var canım? Fethi Bey, siz hala gitmediniz mi?
Ben de sizi arıyordum. Erol Bey'in yanında söylemeye çekindim. Akşam albüm kapağı için fotoğraf çekimimiz var.
Fethi Bey, durum çok ciddi. Ben bursumu kaybetmek üzereyim.
Boş ver şimdi bursu falan. Okul paranızı ben öderim.
Öyle diyorsunuz ama bugüne kadar tek bir kuruş göremedik.
Aa, kalbimi kırmayın şimdi. Daha ne yaptık ki? Bir iki müzikalde çıktınız, hepsi bu. Onları da tanıtım olarak görün. Onca ünlü varken para istesek kim çıkarırdı sizi sahneye?
Fethi Bey, ben bursumu kaybedersem kimsenin yüzüne bakamam. O yüzden milyonlar verseniz de bir değeri yok. Ayrıca akşam ders çalışmam lazım.
Kızlar, sizinle Erol Bey'le konuştuğum gibi konuşmak istemiyorum.
Yandık.
Ne olur beni zorlamayın. Tamam, şöyle yapalım mı? Ben bir araç gönderip sizi aldırayım. Ya ne olacak? üç beş dakikada bitecek.
İyi, tamam.
Güzel. Anlaştık o zaman. Sekizde hazır oluyorsun.
Pratikle ilgili bir sorun bu. Düşünce kıtlığı ya da eyleme geçirememe sorunu değil. Düşünceyle eylem arasında rabıtasızlık ve alışverişsizlik sorunu. Nasıl buldun?
Etkileyici bir makale hocam. Akademik çalışmalarınız için yeniden fırsat bulabilmenize çok sevindim.
Teşekkür ederim Bahadır. Bir de Bayan Berbatov'u okutmayı düşünüyorum. Bakalım o ne diyecek. Buyurun. Heh.